Arkadaşlar şöyle girişimizi yaptık. Hayırlı olsun diyorum. Karşıda da bir tane Mortis var. Ee, bu arada seste ufak bir delay var. Bunun farkındayım ama kayıt programımız böyle. Para yok hocam, ne yapalım? Para olunca Elgato'yu da alacağız inşallah. O zaman seste bir kayma olmadan takır tukur yaparız diye düşünüyorum. Şu anda yanımda Melih ve Adonis. Bakalım neler olabilecek. Bu arada atar onu ya kolayca. Basitti. <laughs> Sesteki delaydan dolayı tekrardan kusura bakma diyorum. Zaten editörüm Erdem, buradan söylüyorum. Güzel bir müzik ekti arkaya. Arkadaşlarımız keyiflensin izlediği yerde bir yandan da. Tatlı olur şöyle bir ulti. Bu arada biz yani ölüm üçlüsüyüz ya şu anda, tablet mablet derken. Herkeste bir oyunculuk var. O zaman bir tane de ben atayım köşeye. Ve güzel bir başlangıçla birlikte, tabii ki golün sesi biraz geriden geliyor ama olsun. Olsun, hiç problem değil. Oğlum çok seri bitecek maçlar ya. Aga be. Gir gir, neyse sıkıntı yok hocam. Oyun Kralı hoş geldin. Şöyle bir yeni gelenler merhaba. Merhaba arkadaşlar. Aha. Adonis ses açtı. Ee, şöyle bir dakika hocam, geliyorum. Colette. Ya Baz'dan nefret ediyorum ya. Bu haritada Baz geldi mi böyle bir tilt oluyorum. Sabahtan beri oynuyorum bu haritada. Bazlara karşı bir fobim oluşmaya başladı artık benim. Adonis misin be? Oradan Melihon'a yardım. Güzel. Alırsınız. Kardeşim kaçma. Öl. Ölmedi lan. Atar ama herhalde ya artık. Bir dakika şöyle bir gitsem. Bir destek vuruşu.
Gördün.
Uy. Yiğit sestesin değil mi şu an, konuşabiliyorsun. Sesin videoya gidiyor. Yani adam inceci hocam. İnce inceleyip sık dokuyor.
Buldum.
<laughs> Oy. Oğlum video sekiz dakika olsun dur.
Geri. <laughs>
Aga be. Fena fena. Devam devam. Arkadaşlar yani gümbür gümbür. Şu anda otuz sekiz K'yı zaten rahat bir şekilde oluruz. Devam da ederiz yani bu haritada kasmaya. kırk K'ya kadar yolumuz var yani bugün. <laughs> Allahu Ekber. Dur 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 dur.
Ben nasıl para kazanırım?
Sen onu atarsın.
Gol.
Sen onu her türlü atarsın artık. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. seksen kişiyiz. Sizlere Mortis Show getirdik. Ben oynayamıyorum. Bari oynayabil, oynayabilen birini getirelim de keyiflenin istedik. Sağ olsun. Adonis de bizi kırmadı.
Hop. Hop onu düşürdüm. Her türlü atarsın sen artık onu. Bir tane Frank. <laughs> Aga be oğlum. İkinci maç bitti. Ne ikisi? Üçüncü maç bitti. Oha. Kaç? doksan iki. Son maça giriyoruz.
Video bitti.
Arka Allah Allah. Bu işte bir gariplik var hocam. Yani bu, bu böyle bir şey olamaz. <laughs> Videonun başında bayağı bir övdüm seni Adonis. Yani hakkını veriyorsun. Onu söyleyeyim yani. <laughs> Zaten şu an video izleyen herkes diyecektir yani. Harbiden abi oynuyor adam. Yapıyor bu sporu. Bir tane çaktırmayın maç satalım <laughs> adamlara.
Ne yok? Değil mi? Güzel.
Helal be. Helal be. Maçlar on beş saniyeden oluşan e, bir maç şeyi. E, videonun sonuna şey yapabiliriz. Chatten şu anda abi Adonis ve beraber fotoğraf çekilelim diyenler var. Uyar mı Adonis sana? Birkaç arkadaşımız öyle gelsin. İyi bir tane gol yedik. Bu da güzel. Gol yememiz de bir şey yani.
Olur. Yok.
otuz beş rank Mortis ya. Zaten. Nerede kastın Mortis'i? Üçlüde kastın değil mi? Savaş topu.
Savaş topu.
Vay be. Savaş topunda otuz beş rank mı? Millet Mortis'i soloda oynuyor. Ya bu soloda oynayanlar hakkında ne düşünüyorsun Adonis? Soloda Mortis kasanlar hakkında.
Ben hiç görmedim soloda Mortis kasan da.
Ya genelde böyle kaça kaça falan bir şekilde kasmaya çalışıyorlar. Oğlum bir şey diyeceğim.
Yani
otuz sekiz bin kupa olduk arkadaşlar. Ha, bu kadar da hızlı olmasını beklemiyordum. Ye- Kaç dakika kayıt şu anda? beşinci dakikasında. Arkadaşlar bari bir iki arkadaşla fotoğraf çekilelim falan. Ee, Melih bize bir müsaade et abim. Devam edeceğiz seninle. otuz sekiz bin kupa arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle bir takım kodu görünüyor. Gelenler hemen hızlı hızlı gelsin. Ee, yani bir iki fotoğraf çekilin. Güzel olur. Sizler için de bir anı. Hem de videomuza şu anda konuk olmuş olacaksınız. Buraları hızlandırmış bir şekilde koyarız. Ee, ama çeken hemen çıksın. Çeken hemen çıksın. Çok seri bir şekilde. Tamam. Eso çektim mi çık. Bak yazıyor. Allah'ım. Yazanı atarım direkt. Bak bundan sonra yazanı direkt atarım. Hadi bu ilk uyarı olsun. Hemen çeken çıksın. Bir beş dakika kadar çekim molası vereceğim. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Çek çık çek çık çek çık. Dur la ben de bari bir hayalim. Milletin fotoğraflarında biraz havalı dursun. <laughs> Abi bu short video olacak değil mi? Ya bu videonun sonuna eklenebilir ya. Tatlı olur arkadaşlar. Yani ben beklemiyordum bu kadar hızlı olmasını. Adonis sen bekliyor muydun bu kadar hızlı olacağını? Hani kırk kupa kastık oğlum beş dakika içerisinde.
bilmem.
<laughs> Adam bekliyor tabi oğlum.
Hızlıydı ya. Map'ten dolayı biraz.
Evet evet evet. Ben zaten dedim tam Adonis'in haritası yani. Bana Discord'dan yazdı müsaitim o zaman dedim hemen gel.
Barley'den bir korkmuştum belki zor olur diye.
Efendim?
Yani Barley'den korkuyordum. Barley Mortis'ten de yine de hızlı yaptık.
Evet evet evet. Elimize sağlık. Güzel. Baba Pro çek çek çık çek çık çek çık. Şu anda yayında yüz on tane adam var. Ee, istek, siz istekte bulundunuz arkadaşlar fotoğraf çekilelim diye. Ben de sizlere böyle bir şey yaptım yani. Tatlı bir şekilde devam ediyor. Hileci bence şimdiye kadar çekmişsindir. beş saniyen var. beş saniyede iki tane tuşa basabilir herkes bence. Hayza hoş geldin bu arada. Aleykümselam. Evet. Güzel. Akınberk çekti. Ee, şey yapabiliriz ya. Sıkıntı yok ya. Birazcık. Adonis sen şeye çıkmış mıydın? Uncle Mo'nun şu Türkiye versus Avrupa şey maçlarına.
Evet.
Sen orada vardın değil mi?
Vardım ben vardım aynen.
Aga be. Hatırlıyorum.
Evet.
Ama o maçlar hep bizde nedense lehimize, aleyhimize gidiyor ya. Hep bir şekilde kaybediyor. Sinirim bozuluyor ona. Mehmet Emin çektin herhalde.
Beraber kalmıştık ya.
Sizin girdiğinizde berabere mi kalmıştı?
Evet.
Hmm.
Sondaki arkadaş biraz kötü oynamıştı Türkiye'de. Bu yüzden bir sıkıntı olmuştu.
Hmm. Valla yani sizin trickshot'tan ziyade hani Mortis oynayışın çok farklı bir şey ya. Bayağı akıyor yani Mortis oynayışın. Çözmüşsün karakteri iyice.
Avrupa'ya Avrupa'ya iki tane trickshot attım ben zaten.
<laughs> Adam ya. Adam bizi temsil ediyor ya Avrupa'da. <laughs>